her zaman eğitimde matematikle Türkçenin, yani sayılarla sözlerin birlikte gitmesi gerektiğini savunmuşumdur. Bunu günlük hayatımızda da uygulamalıyız. Mesela en çok takıldığımız telefon numaraları. Bazen kendi telefon numaramızı bile hafızamızda tutamıyoruz. En yakın dostlarımızın da. O anki durumumuza göre de değişebiliyor. Bununla ilgili bir çalışma öneriyorum. Hafızada tutma ile alakalı telefon numaramızı hikayeleştirme çalışması. Ben kendi telefonumda yapayım. Bilenler yorum kısmına da yazsınlar ve kendi telefonlarına da uygulasınlar. Başlıyorum. Avea görünümlü telefonumla Levi's kot pantolonu İstanbul'dan Kırıkkale'ye getirttirdim. Evet. Benim <laughs> yedi rakamlı, üç de oradan, evet, on, on haneli telefon numaram bu hikayede gizli. Bakalım kimler bilecek ve kendi telefonunuz içinde böyle bir hikayeleştirme yapınız. Görüşmek üzere.